Fıtı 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 fıtı.
Merhabalar arkadaşlarım. Hepinizi selamlıyorum. Burası Eskişehir'e yetmiş kilometre mesafedeki Çifteler ilçesinde bulunan Sakarya Nehri'nin doğduğu yer. SAKARYABAŞI Mesire Alanı. Sakarya Nehri burada doğup sağ kolları Ankara Çayı ve Kirmir Çayı, sol kolları Porsuk Çayı, Çark Suyu beslenerek sekiz yüz yirmi dört kilometre sonra Kızılırmak ve Fırat nehirlerinin ardından Türkiye'nin en uzun üçüncü nehri olarak Karadeniz'e dökülmektedir. İsmini Yunan mitolojisindeki nehir tanrısı Sangarius'tan aldığı düşünülmektedir. SAKARYABAŞI Mesire Alanı bitmiş arkadaşlar. Su eskisinin yüzde beşi var diyebilirim. Gönül ister ki burayı eskisi gibi şen şakrak, cıvıl cıvıl atmosferiyle size aktarayım. Lakin
Çeyizi var, yazması var, derman derman sürdü tene, yastığında dar tentene.
Çeyizi var, yazması var, derman derman sürdü tene, yastığında dar tentene var.
Boşuna ağlar mı insan? Derdi varsa ağlar insan. Derdin ne? Piro derdin ne? Piro derdin ne? Piro derdin ne? Derdin ne? Piro derdin ne? Piro derdin ne? Piro derdin ne? Ötelerden bir ses geldi, efkar efkar vurdu dile. Yağmur oldu, döndü sele var.
Ötelerden bir ses geldi, efkar efkar vurdu dile. Yağmur oldu, döndü sele var.
Boşuna ağlar mı insan? Derdi varsa ağlar insan. Derdin ne? Piro derdin ne? Piro derdin ne? Piro derdin ne?
Derdin ne, piro derdin ne, piro derdin ne, piro derdin ne?
Çeyizi var, yazması var, derman Derman sürdü tene, yastığında dar tentene.
Çeyizi var, yazması var, derman derman sürdü tene, yastığında dar tentene var.
Boşuna ağlar mı insan? Derdi varsa ağlar insan. Derdin ne piro, derdin ne piro, derdin ne piro, derdin ne? Derdin ne piro, derdin ne piro, derdin ne piro, derdin ne?